Şu anda yirmi ülkede dört yüzden fazla nükleer enerji santrali faaliyet gösteriyor. Ancak bunlar nükleer bir patlama nedeniyle çevrelerindeki bölgeleri yaşanmaz hale getirme potansiyeline sahip saatli bombalar olabilir mi diye sorarsanız, radyasyonun görünmez bir yırtıcı olarak her yerde pusuya yatmasıyla birlikte yaşam günlük bir hayatta kalma mücadelesine dönüşürdü. Tüm gezegen devasa bir yasak bölgeye, tehlike ve kirlilikle dolu yüksek derecede radyoaktif bir çorak araziye dönüşürdü ve insanlığın birçok bölgeye girmesi yasaklanacaktı. Peki böyle bir felaket gerçekten yaşanabilir mi diye sorarsanız, iyi haber, eğer öyle diyebilirsek, yalnız olmadığınızdır. Gezegendeki tüm nükleer reaktörler aynı anda patladı. Bu anında yıkım anlamına gelmez mi diye sorarsanız, aslında tam olarak değil. Ne yazık ki bu yavaş ve acı verici bir felaket. Atom bombalarının aksine nükleer reaktörler tek ve yıkıcı bir patlamayla infilak etmezler. Bunun yerine zaman içinde çevreye büyük miktarlarda radyasyon yayarak erimeye uğrarlar. Nükleer reaktörler kontrollü nükleer fisyon yoluyla elektrik üretirken, atom bombaları bir patlama üretmek için kontrolsüz bir fisyon zincirleme reaksiyonuna dayanır. Reaktörler izlenir ve düzenlenirken atom bombaları anında patlayacak şekilde tasarlanmıştır. Dolayısıyla bir reaktör erimesi bir bomba kadar patlayıcı olmasa da sonuçları yine de felakettir. Reaktörlerin yakınındaki yaşam anında yok olur ve çevredeki bölgelerde yaşayanların derhal, tercihen dün tahliye edilmesi gerekir. Eğer kontrol altına alma çabaları başarısız olursa, radyasyon toprağa ve suya yayılacak ve hayatta kalmak için gerekli olan kaynakları kirletecektir. Milyonlarca kişi radyasyon hastalığı riski altında olacak ve kanser oranları yükselecektir. Eğer ilk patlama sizi öldürmezse, radyasyona maruz kalmak muhtemelen öldürecektir. Akut radyasyon sendromu veya radyasyon hastalığı, bir kişi kısa bir süre içinde yüksek dozda radyasyon emdiğinde ortaya çıkar. Birkaç dakika içinde maruziyet ölümcül hale gelebilir. Hastaneye koşabilir misiniz diye sorarsanız, elbette ama diğer herkes de öyle. Tıbbi sistem radyasyon zehirlenmesinin büyük boyutuyla başa çıkabilecek donanıma sahip değildir. Dünya, yasak bölgelerden oluşan bir yama haline gelirdi. Referans olarak Çernobil'in yasak bölgesi otuz kilometre karelik bir alanı kapsıyor ve onlarca yıl sonra bile hala yaşanamaz durumda. Bazı bilim insanlarının tahminlerine göre yirmi bin yıl daha insanlar için güvenli olmayabilir.
Şimdi bunu bir de küresel ölçekte hayal edin. Kuzey Amerika en fazla nükleer enerji santraline sahip olan kıta olup, onu Avrupa yakından takip etmektedir. Söylemeye gerek yok, bu kıtalara yakın bir yerde olmak istemezsiniz. Eğer hayatta kalacak kadar şanslıysanız, Avustralya, Yeni Zelanda ya da Güney Amerika veya Afrika'nın bazı bölgelerine kaçmak en iyi seçeneğiniz olabilir. Kulağa kasvetli geliyor değil mi? Ancak koşullu gerçeklerde nükleer kıyamet karşısında bile iyimser kalmaya çalışıyoruz. Peki bundan iyi bir şey çıkabilir mi diye sorarsanız. Şaşırtıcı bir şekilde evet. Eğer bir doğa aşığıysanız zamanla bitki örtüsünün terk edilmiş şehirleri geri kazanacağını bilmek sizi biraz teselli edebilir. Küçük bitkiler çürüdükçe toprağı zenginleştirerek daha büyük bitkilerin ve ağaçların gelişmesini sağlarlar. Hatta bazı bilim insanları böyle bir felaketin insanlığı doğayla olan ilişkisini yeniden düşünmeye zorlayarak daha temiz, daha sürdürülebilir bir geleceğin yolunu açabileceğini düşünüyor. Tabii ki bunun gerçekleşmesi için yeterli sayıda insanın hayatta kalması şartıyla. Bununla birlikte her nükleer santralin aynı anda patlama ihtimali son derece düşüktür. Nükleer enerji fosil yakıtlara göre daha az kirlilik yaratsa da işler ters gittiğinde riskleri yıkıcı olabilir. Umarım bizi daha temiz ve güvenli enerji çözümlerine itmek için nükleer bir felaket gerekmez. Peki, nükleer enerjiyi daha güvenli bir şey lehine terk edersek ne olur diye düşünüyor olabilirsiniz. Enerji üretmek için plastik gibi kolayca bulunabilen bir şey kullanabilir miyiz diye sorarsanız, bunu cevaplamak isterdim ama bu başka bir koşullu gerçekler hikayesi, o yüzden bizi izlemeye devam edin.